Mahir, sağ salim döndünüz. Sizi çok merak ettim. Mahir, ne oldu? Bunlar nasıl oldu?
Anne, bize bazı hırsızlar saldırdı, başka bir şey yok.
Nasıl?
Bir şekilde kaçmayı başardık.
Mahir, telefonda bir çığlık duydum. Sonra... Neyse oturun. Bela, sen de otur. Ondan sonra seni defalarca aradım.
Evet, kurtuldu. Hem de iki kez. İki kez. İlk önce kapkaççılardan, sonrasındaysa ben söyleyeyim mi?
Ne demek istiyorsun? Neyden kurtulmuşuz?
<laughs> Gerçekten tuhaf değil mi? Sadece sen bugün ölümün pençesinden tam iki kez paçayı kurtardın. İlk önce hırsızlardan, sonra da Bela'dan, öyle değil mi?
Ne saçmalıyorsun? Ne diyorsun sen?
Bakın müfettiş, bu sabah Anu'nun da bu konu hakkında konuşmamasını istedim. Şimdi siz başlamayın.
Bir şeye başlamıyorum, bitiriyorum. Yani diyorum ki bitirmem gereken bir dava var. Yani dinlemeye devam edin.
Sana saçmalama dedim. Kes sesini.
Mahir lütfen ilk önce bir dinle onu.
Elinde kanıtı var Mahir.
Efendim lütfen bir anlamaya çalışın. Karımla nasıl konuşman gerektiğini söyledim. Anlamıyor musun?
Evet, anlıyorum. Ama önce buna bir bak istersen. Görmek istersin bence. Evet, bunu karınız Bayan Bela'nın evinde bulduk. Orada bulduk. Değil mi Bayan Mital?
Evet Mahir, baksana önünde.
Oh Tanrım! Sanki hedef alınmış gibi çemberler çizilmiş. İlk Karan, sonra Yuvri ve Rehan ve,
Ve şimdi sıra Bay Mahir'in.
Bela, bu ne kızım? Bu, bu fotoğraflar, bu işaretler...
Bu işaretler ölümün işareti.
Ne demek oluyor bunlar?
Bunu nasıl açıklasın ki? Hepsini o yaptı. Bunca zamandır size söylemeye çalıştığım işte buydu. Adi de aynını diyordu.
Ama ama hepsini bu kız yaptı. Her şeyin arkasında o vardı. Oğlumun yok oluşunda da onun parmağı var. O yaptı. Hepsinin suçlusu Bela.
Saçmalık! Yalan! Yalan söylüyorsunuz. Gerçek bu olamaz. Bela, söyle bana. Bir açıklaman var mı? Anlat. Ne bunlar?
Neyi açıklasın Mahir? Ne yaptığını anlamıyor musun sen? Herkesi öldürmek için aramıza sızmış işte.
Anu lütfen.
Bırak o konuşsun. Bela, nedir bunların hepsi? Bize anlat. Lütfen gerçeği söyle, endişeleniyorum.
Ben de endişeleniyorum. Gelininiz seri katile dönüştü. Yani ağzını açmadan hiçbir şeyi inkar etmediği hiç...
Ağzını açamıyor çünkü sizler konuşmasına izin vermiyorsunuz. Bela, bana bak.
Mahir sen?
Başkalarının ne söylediği umurumda bile değil Bela. Anlat bana. Sana güveniyorum. Haklı olacağını çok iyi biliyorum. Bütün bunlar için bir açıklaman olmalı. Burada sadece ikimiziz. Söyle bana. Sorun ne?
Mahir, Mahir ben...
Ben söyleyeceğim. Adi bana Rehan'ın ona bıraktığı ses kaydı ile ilgili her şeyi anlattı. Kimin onun peşinden gittiğini söyledi.
Bir kadındı. Sadece bir kadın.
Evet, Bela'ydı. O Bela'ydı.
Bir saniye bekleyin. Camini konuşsun. Eğer haklıysa herkes ona katılır. Konuş bakalım.
Evet hanımefendi, konuşun bakalım. Rehan'ın peşindeki kimmiş söyleyin bize.
Bela'ydı.
Aa!
Artık her şeyi şimdi bitirmeliyim. Başka yol yok.
Aman Tanrım! Bela!
Durun bitireyim önce. Evet, Adi abi Bela'dan bahsetti ama Anu ondan öyle demesini istediği içinmiş.
Ne? Sen ne diyorsun?
Bir saniye, bir saniye Bayan Mital.
Yalancı seni.
Tutun kendinizi. Yanımda bayan polis yok. O yüzden size dokunamam. O yüzden ikimiz de kendimize hakim olalım.
Camini sen neden söz ediyorsun? Delirdin mi? Sen ne dediğini duyuyor musun? Anu neden bunu yapsın?
Uydurmuyorum bunları. Adi bana böyle söyledi işte.
Yalan söylüyorsun. Hepsi yalan. Adi'yi seninle konuşurken Bela'dan bahsettiğini kendim duydum. Ama şimdi Bela'yı kurtarmak için yalan söylüyorsun.
Neden onu kurtarayım ki? Ona karşı bir şey hissetmiyorum. Sadece nişanlım Rehan'ın bana dönmesini istiyorum. Ama Adi Bela'nın odayı terk ettiğini söyledi. Sen de, sen de oradaydın bence. Değil mi? Sen de.
Evet, odayı terk etti.
İşte odadan çıkınca bana gerçeği söyledi. Bela'yı suçlamak istedin çünkü Mahir'le sen evlenmek istiyorsun. Bela ile evlendiğinden beri nefret ediyorsun ondan, değil mi?
Ne? Bu, bu kız delirmiş olmalı.
Asıl deli olan sensin. Sen Mahir'i seviyorsun. Tam da size onun bana saldırdığını söyleyecektim. Beni, beni öldürmek istedi. Evet istedin, öyle değil mi?
Seni öldürmek istemiyordum ama artık istiyorum.
Anu, Anu dur, dur, bırak, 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 bırak lütfen.
Bırak beni lütfen. O herkesi kandırmaya çalışıyor.
Anu, dur.
Bu kızı öldüreceğim.
Hayır yapmayacaksın.
Bırak beni, onu öldüreceğim.
Hayır yapmayacaksın dedim.
Seni öldüreceğim.
Yeter!
Yani susalım lütfen. Yanımda şu anda bayan polis olmaması hemen çağırmama engel değil. O yüzden sakin olun, birbirinizi öldürmeye çalışmayı biraz bırakın ve bana dürüstçe cevap verin. Anlaştık mı? Söyleyin bakalım bana. Kim saldırdı? Sana saldıranın yüzünü gördün mü, hatırlıyor musun yüzünü? Hatırlayabildin mi?
Hayır. Ama oydu.
Hayır. Sadece soruya cevap ver.
Hayır.
Sen söyle. Benden karısına karşı sürekli saygılı olmamı isteyen bu adamı seviyor musun? Söyle bakalım. Duyalım senden.
Bu ne demek oluyor?
Ne demek olduğuna ben karar vereceğim. Sadece soruma cevap ver. Onu seviyor musun?
Evet, çok seviyor. Bana daha öncesinde Mahir'i ne kadar çok sevdiğini söylemişti. Evet, söylemişti bana. Ama sürekli Vish gibi onunla sırnaş olmak istememişti bu arada. Vish kim biliyorsun değil mi? Mükemmel bir kadın. Çok iyi. Hı hı.
Özür dilerim. Bütün sırlarını benim yüzümden karın öğrendi.
Bu söylediğin saçmalık. Evet, Mahir'den hoşlanıyorum. Ama buradaki durumla hiçbir alakası yok, tamam mı?
Ha, ona biz karar vereceğiz. Bana sadece şunu söyle. Yaralı ve baygın bir şekilde yatan Bayan Yamini'yi ilk görüp başkasına sen mi söyledin?
Hayır, hayır, hayır. Ben söyledim. İlk gören bendim zaten onu.
Peki o zaman. Bu fotoğrafların işaretli olduğu kağıdı ilk gören sen miydin?
Hayır, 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 hayır. Ben değildim. Anu gördü. Anu ilk defa onu gördü. Hatta onları Bella'nın odasında uzunca bir zaman geçirdikten sonra buldu ve ne yapıyor diye merak etmiştik. Hepimiz anlamamıştık. Oh! Fotoğrafları o yaptırmış olmalı. O yaptı. Yakalayın. Onu tutuklayın. O suçlu, o yaptı.
Delirdin mi sen? Aklını mı kaybettin? Neden öyle bir şey yapayım ben?
Rehan'ın kız kardeşi, o neden yapsın böyle bir şeyi?
Aslında tam da bu yüzden, bu nedenle kimse şüphelenmez sandı. Evet, Reyhan'ın suç ortağı ilk önce aşkıyla bir araya gelmek, sonra hepimizin onayını almak istedi. Plan buydu.
Bu saçmalık. Baştan aşağı saçmalık. Ben değil, onlar beni burada suçluyor, anladın mı?
Ben neden suçluyum ki? Sadece Adi'nin bana söylediği şeyleri tekrar ediyorum.
Adi delirmiş olmalı. Sen de ona nasıl güvenebilirsin, aklım almıyor.
Gerçekten mi Anu? Biz Adi'ye güvenmediğimiz zaman ona güvenmemizi söyleyen sen de. Şimdi işler ters gidince ona güvenmeyeyim mi diyorsun?
Doğru söylüyorsun. Adi asla hiç kimseye yalan falan söylemez. Aklı başında biridir o. Bu kız kafayı yemiş.
Sen ve sen. İkiniz çok iyi oynuyorsunuz.
Hem Rehan'ın kız kardeşi olup hem de böyle ithamlarla ortalığı nasıl karıştırabiliyorsun?
Delirmişsin sen. Tutuklayın onu.
Baba, baba ben
Alın götürün.
Dinleyin beni.
masumum.
Lütfen gidin. Lütfen.
İsterseniz ondan şikayetçi olabilirsiniz.
Hayır, öyle bir şey yapmayacağım lütfen. Gidin buradan. Hadi çabuk.
Bana güvenmek zorundasın baba. Doğruyu söylüyorum. Ben bir şey yapmadım.
Oldu o zaman Bay Mahir. Kaleminiz burada. Burada işimizin bittiğini düşünmeyin. Bu sadece başlangıçtı. Sizinle tekrar görüşeceğiz. Çok teşekkürler.
Ne günlere kaldık böyle. Ne biçim de yalan söylüyorlar. Baksana.
Ne oluyor anlamıyorum. Rehan neredesin?
Tamam. Sakin ol canım. Hepsi geçecek. Hepsi geçecek.
Dostum mu oldu şimdi? Amacının ne olduğunu anlayamıyorum bir türlü. İyi mi, kötü mü? Ne yapmak istiyor acaba? Kimden yanasın sen?
Bela, sen iyi misin? Yatağa geçelim mi?
Seninle konuşmam lazım.
Tabii söyle.
Anu'yu uzun süredir tanıyorsun. Beni ise birkaç gündür. Ama yine de ona değil bana güvendin. Neden? Söyler misin?
Bela, ben sana söz verdim. Her zaman seni koruyacağıma ve destek olacağıma dair büyük bir söz verdim. Ve bunu sonsuza dek tutacağım. Gel, yatalım. Gel hadi.
Camini müsait misin?
Evet gelin, müsaitim. Girebilirsiniz.
Bela, Camini'ye yemeğini verir misin?
Hiç gerek yoktu ama.
Olur mu hiç? Gel otur hadi. Otur bakayım. Sen bizim evimizde misafirsin ve yaralısın. Tabii ki odana yemek gelecek, güzel bir uyku ve yemekle hemen iyileşeceksin, ha? Bela, verir misin?
Buyur.
Camini, burada olduğun için teşekkür ederim. Gelinim bu iğrenç iftiralardan senin sayende kurtulmayı başardı.
Lafı bile olmaz. Yani demek istediğim Ade'nin Bela ile ilgili söylediklerini duyduktan sonra cezalandırılması gerektiğini sanmıştım. Ama sonra masumiyetini öğrenince... Lütfen affet beni Bela.
Camini, o nasıl söz öyle canım? Senin yaptıklarından sonra özür dilemene hiç gerek yok. Sayende adı temiz kaldı.
Ve biz Rehan'ı mutlaka bulacağız. Hem polisler hem de biz aramaya hep devam edeceğiz. Endişelenme. Söz veriyorum.
Güzelce yemeğini ye ve uyu. Ve evet, burası da bir evin artık.
Mahir, Adi nerede oğlum?
Bilmiyorum anne. İlk önce Yuvi, Rehan, şimdi de Adi. Bu evde artık neler oluyor anlayamıyorum anne.
Birileri sanki peşimize düştü. Bir anne olarak çok rahatsızım. Polo'yla konuşup çözeceğim bunu. Sen hiç endişe etme, tamam mı? Aa, sen de endişe etme Bela. Hı?
Tamam anne.
Uzun zamandır bir şey yemiyordun. Acıkmış olmalısın. Aç bakalım ağzını kocaman, ablan beslesin seni. Hadi. Bağırıp kaçmak mı istiyorsun yoksa?
Bırak beni. Bırak beni.
Kaç. Sumi'yi, Bela'yı, Mahir'i çağır, kaç hadi. Kaç kaçabilirsen. Bağır hadi. Hadi. Ne oldu, bağıramıyor musun yoksa?
Bırak beni, bırak. Serbest bırak. Öldüreceğim seni. Serbest bırak beni, yeter artık. Lütfen yeter. Yeter artık.
Ama seninle olan işimiz henüz bitmedi ki canım. O kadar büyük suçlamalar yaparsan böyle küçücük kalırsın. Yoksa söylediğin şeylerden pişman mı olmaya başladın? Ama bunun için çok geç artık. Hem Bela'yı öldürmek için olan planım daha yeni başlıyor canım. Görmek ister misin? Göreceksin. Gerçek yüzümü. Hmm, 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 hmm. Neden buraya geldim bilmek ister misin? Bela için geldim buraya. Kimim biliyor musun? Biliyor musun? Bak.
Bu ne böyle?
Tanıdın mı beni bakalım? Cadıyım ben. Cadı! Bu yüzden sana bunu yaptım. Böylece sesini kesebildim. Bela'yı herkese ifşa edemedin. Bela'nın yılan olduğunu biliyorum. Ve tabii bunu sen de biliyorsun. Bu yüzden artık bu boyda kalacaksın. Kukla gibi benim müziğimde dans edip duracaksın. <laughs>
Belki de Camini o kadar kötü değildir. Rehan kötüydü. Onu öldürdüğüm iyi oldu. Merhamet göstermedim. Ama o kıza biraz acıma hissediyorum. Ona da güvenmiyorum ama... Neden beni böyle kurtardı hiçbir fikrim yok. Ne istiyor acaba? Neden bana yardım ediyor?
İmdat! Yardım edin! Kimse yok mu? İmdat!
Gidip Camini'ye sormalıyım. En azından Adi'nin nerede olduğunu öğrenebilirim.
Hayır!
Bana karşı çıkmayı denedin. Sana ne yapacağımı şimdi bekleyip gör.
Hayır, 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 hayır olmaz. Hayır, hayır.
Durmak mı istersin, Bela'yı görmek mi?
Lütfen su olmaz, lütfen. Lütfen yapmayın.
Hayır.
Lütfen su olmaz. Boğulurum lütfen.
<laughs>
Lütfen, lütfen. Lütfen yardım edin. Lütfen bana yardım edin.
Camini? Camini!
Dur, yapma lütfen.
Buyurun.
Bu saatte geldiğim için özür dilerim ama yardımınıza ihtiyacım var.
Bayan, benim şu an tam yardıma ihtiyacım vardı. Yani demek istediğim renk körüyüm ben de, biliyor musun? Renk körüyüm.
Lütfen şaka yapmayın, ben ciddiyim.
Kesinlikle öyle. Şaka yapmanın sırası değil. İyi geceler o yüzden. Lütfen gidin. Hatta isterseniz karakola gidin.
Bakın, beni yalancı gibi gördüğünüzü biliyorum ama asıl yalanı Beyla ve Camini söylüyor. Bana inanmak zorundasınız.
Hmm, Bela değil. Bayan Beyla. Saygılı olun lütfen.
Beyla Mahir'i incitmek istiyor. Bence inanmalısınız. Yemin ederim Beyla'da tuhaf bir şey var. O bir insan değil. Hatta bence başka bir şey. Bence o bir yılan olabilir.
<laughs> Neymiş? Yılan mıymış? Hakkını vermeliyim. Gerçekten bu gece beklediğimden daha komik oldu ama hakkınızı veriyorum. Bay Mahir'e gerçekten aşıksınız.
Bazı insanlar kendine zarar verir ama siz yalan söylüyorsunuz. Bir insan değil, yılan olduğunu söylüyorsunuz bana burada. İnanayım mı?
Kapayın çenenizi artık. Ben yalan söylemiyorum. Söylediklerim doğru.
Sen çeneni kapat ve lütfen git buradan. Bak sana şu ana kadar tahammül ettim ama beni aşağılama. Git şimdi, hadi git lütfen, lütfen.
Bakın lütfen bana inanmak zorundasınız. Beyla insan değil. O bir, o bir yılan. Ve Mahir'i öldürecek. Öbürlerini de öldürdü.
Nereden biliyorsun?
Çünkü Beyla sadece bir yılan değil, şekil de değiştiriyor.
<laughs> Birinci olarak dediğinin arkasında dur. İlk önce yılandı, şimdi şekil değiştiren yılan oldu. Aman tanrım. Niyeti bozmuşsun sen bence.
Bakın müfettiş bey, bana inanmadığınızı biliyorum ama bu dünyada şekil değiştiren yılan gibi şeyler var ve aramızda yaşıyorlar. Söylediklerim o gece oldu.
Hangi gece?
Mahir'in şekil değiştiren yılanı öldürdüğü gece.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.